Sayın seyirciler, saatler 13'ü gösteriyor. Güne yansıyan gelişmeler ve detaylarla gün ortası haber bültenimiz başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın açıklamalarıyla başlayalım. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın Cenevre'de masaya getirdiği yeni bir vizyonu desteklediklerini açıkladı. Fuat Oktay ve TRT World'de Kıbrıs konusunda değerlendirmelerde bulundu. Sayın seyirciler, Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Tatar'ın Cenevre'de masaya yeni bir vizyon getirdiğini ancak Rumların masaya son 60 yıldır söyledikleri şeyle geldiklerini ifade etti ve Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin vizyoner kararlarına destek verdiğini ve bu serüvende birlikte hareket edeceklerini kaydetti.
Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, TRT World kanalında yayınlanan Straight Talk programında Kıbrıs konusunda değerlendirmelerde bulundu. Birleşmiş Milletler öncülüğünde İsviçre'nin Cenevre kentinde düzenlenen gayri resmi Kıbrıs konulu konferansın sonucunu nasıl değerlendirdiğine ilişkin soru üzerine Oktay, Kıbrıs meselesiyle ilgili insani ve uluslararası olarak her alanda eşitliğin bulunmasının son derece önemli olduğunu vurguladı. Oktay, adadaki gerçeğin bu olduğuna dikkati çekerek iki devlet var, iki ayrı demokrasi, iki ayrı hükümet ve kimlik var. Ülkeler arasında bir sınır var. Bu iki bölüme hükmedecek iki farklı yasa var. Temel olarak Kıbrıslı Türklerin beklediği şey 1960'lardan beri yaptığımız gibi federal bir yapıyı konuşmak ya da tartışmak yerine egemen ve eşit devletlerdir ifadesini kullandı. Yeni bir vizyona bakalım diyen Oktay, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tatar'ın masaya getirdiği şey gerçekten de yeni bir vizyon. Kıbrıs Rumlar masaya yeni bir teklif getirmediler, son 60 yıldır söyledikleri şeyle geldiler dedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, iki toplumun ortaklığını tartışmak yerine şu andaki vizyonun iki devlette olacak şekilde egemen ve bağımsız devlet ilişkilerini, yerel ve uluslararası ilişkileri konuşmak olduğunu ifade etti. Kapalı Maraş konusunda da değerlendirmelerde bulunan Oktay, Maraş'ın bağımsız ve egemen bir devlet olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin toprağı olduğunu ve Kuzey Kıbrıs'ın Maraş sahilini neden açtığı konusunda kimseye hesap vermek zorunda olmadığına vurgu yaptı.
Konuşmasında Maraş'ın 46 yıldır kapalı olduğuna da dikkat çeken Oktay, Maraş şehrine girdiğinizde orası savaş alanı gibi. Biz Maraş'ı ekonomiye kazandırmak istiyoruz. Türkiye bunu destekliyor şeklinde konuştu. Rum tarafının adanın tek sahibi gibi davranmasının kabul edilemeyeceğini de belirten Oktay, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yeni kararlar alırsa bu kararları mutlaka destekleyeceğiz dedi. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemen, bağımsız, demokratik bir devlet olduğunu kabul edip tanıdığını vurgulayan Oktay, bizim açımızdan bir sonraki mesele Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafının ekonomik olarak güçlenmesi ve yeni bir bakış açısıyla bunu Rum tarafıyla Birleşmiş Milletler masasında sunmasıdır. Yani şu anda Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin vizyoner kararlarını destekliyor ve Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bu serüvende birlikte olacak dedi.
Fuat Oktay'ın açıklamaları böyleydi. Diğer yandan Türkiye Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Kıbrıs'ta tek çözümün eşit ve egemen iki devletin varlığı olduğunu söyledi. Altun, adadaki Türk varlığı yok sayılarak Kıbrıs sorunu çözülemez ifadesini kullandı.
Türkiye Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun Twitter'dan Kıbrıs sorununa ilişkin paylaşımda bulundu. Yıllardır çözülemeyen Kıbrıs sorununun Türkiye'nin ortaya koyduğu güçlü iradeyle uluslararası alanda daha hakkaniyetli şekilde tartışıldığını vurgulayan Altun, adadaki Türk varlığını yok sayarak Kıbrıs sorunu çözülemez, Kıbrıs'ta tek çözüm eşit ve egemen iki devletin varlığıdır değerlendirmesinde bulundu. Altun paylaşımında Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nca hazırlanan Kıbrıs sorununu geçmiş dönemden bugüne yapılan ve sonuçsuz kalan müzakerelerle Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs meselesindeki rolünü anlatan bir videoya da yer verdi.
Sayın seyirciler, Başbakan Yardımcısı Ekonomi ve Enerji Bakanı Erhan Arıklı elektriğe zam yapmamak için bütün yolları denediklerini kaydetti. Arıklı, Ankara ziyareti ve elektriğe zam yapmamak için yürütülen çalışmalar hakkında değerlendirmede bulundu.
Başbakan Yardımcısı Ekonomi ve Enerji Bakanı Erhan Arıklı, Türkiye ziyareti hakkında değerlendirmelerde bulundu. Ekonomi ve Enerji Bakanlığı basın bürosu aracılığıyla açıklama yapan Arıklı, Ankara'da Fuat Oktay, Enerji Bakanı ve Ticaret Bakanı ile ayrı ayrı görüştüklerini ve tüm taleplerinin olumlu karşılandığını söyledi. Ticaret Bakanı ile iki ülke arasında ekonomik entegrasyonu konuştuklarını ve 3 Haziran'da Lefkoşa'da iki ülke arasında ortak konsey toplanacağını kaydeden Arıklı, yıllar önce imzalanan kıyı ticaret anlaşmasının güncelleneceğini ve önemli kararlar alınacağını belirtti. Enerji Bakanı ile önemli bir protokol imzaladıklarını da kaydeden Arıklı, 50 megawattlık gazla da çalışabilen iki jeneratör geliyor. Yakın bir zamanda gazla üretime geçeceğiz. Elektriğe zam yapmamak için bütün yolları deniyoruz. Kurum yıllardan beri pahalı ve gereksiz mal alımlarıyla adeta soyulmuş. 3 kuruşluk malı adrese teslim ihalelerle 20 kuruşa satmışlar.
Bedelini de yüksek faturalarla bu halka ödetmişler. Biz bu vurguna dur dedik. Mesela 38,8 dolara ihale edilen akaryakıt taşıma ihalesini 28 doların altına, 128 euroya ihale edilen elektronik sayaç ihalesini 65-70 euronun altına indirmeye çalışıyoruz. Bu gibi tasarrufları yaparsak elektriğe zam yapmaya gerek kalmayacak ifadelerini kullandı.
Covid-19'da mücadele devam ediyor. Bu çerçevede Sağlık Bakanlığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde son 24 saatte toplam 6319 test yapıldığını, 27'si yerel 44 pozitif vakaya rastlandığını, bir kişinin hayatını kaybettiğini, 80 kişinin de taburcu edildiğini açıkladı. Sağlık Bakanlığı 44 pozitif vakanın 17'sinin daha önce tespit edilen vakaların temaslıları olduğunu ve bu süre içinde gözetim altında bulunduklarını, diğer 27 kişinin ise yerel vakalar olduğunu belirtti. Vakalardan 13'ünün Lefkoşa, 4'ünün Gazimağusa, 10'unun ise Girne bölgesinden olduğu da kaydedildi. Öte yandan Sağlık Bakanlığı Covid-19 tanısıyla 27 Nisan tarihinden bu yana yoğun bakımda tedavi gören 59 yaşındaki erkek hastanın hayatını kaybettiğini de duyurdu. Son ölümle birlikte ülkede Covid-19 nedeniyle yaşanan can kaybı 32'ye yükselmiş oldu. Güney'e uzanalım. Güney Kıbrıs ve Türkiye'deki vaka sayılarının seyrine bakalım şimdi de. Güney Kıbrıs'ta son 24 saatte yapılan 31.677 test sonucu 463 kişiye daha Covid-19 tanısı konuldu. Bir kişi ise hayatını kaybetti. Rum Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre hastanelerde tedavi gören 274 hastadan 71'inin durumu ağır. 29'u ise entübe durumda. Türkiye'de ise son 24 saatte 242.194 Covid-19 testi yapıldı. 28.817 kişinin testi pozitif çıktı. 373 kişi hayatını kaybetti. Diğer yandan polisin denetimleri sonucunda sokağa çıkma yasağını ihlal eden 14 kişi hakkında yasal işlem başlatıldı. Polisin dün gece ülke genelinde gerçekleştirdiği denetimler sonucu 14 kişinin sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği tespit edildi. Polis basın subaylığından verilen bilgiye göre tespit edilen şahıslar hakkında yasal işlem başlatıldı. Sayın seyirciler, Paskalya kutlamaları Güney Kıbrıs'ı savaş alanına çevirdi. Rum itfaiye ekipleri 50'den fazla yangına müdahale ederken bir polis ise alevler altında kaldı.
Ortodoks Hristiyanların Paskalya kutlamaları çerçevesinde Hazreti İsa'nın çarmıha gerilip gömüldükten sonra dirilmesi seremonisi çerçevesinde çatapat patlatılması ve büyük ateşler yakılması sonucu çıkan yangınlarla Güney Kıbrıs'ın dün savaş alanı görüntüsüne büründüğü bildirildi. Rum haber kaynakları çatapat ve molotof kokteyl atılması nedeniyle her yerden patlama sesi geldiğini, birçok yerde yangın çıktığını, Rum polisinin durumu kontrol altına almakta zorlandığını kaydetti.
Son 24 saat içerisinde gelişigüzel çatapat kullanılması ve büyük ateşler yakılması sonucunda çıkan 50'den fazla yangına müdahale etmek zorunda kalan Rum İtfaiye Teşkilatı halka artık vazgeçin çağrısı yapmak zorunda kaldı. İnternette viral olan yangın videoları özellikle Lefkoşa'nın Rum kesimi, Larnaka ve Limasol'da durumun trajik olduğunu gösterdi. Limasol'da durum kontrolden çıktı. Bir polis devriyesi gençler tarafından atılan çatapat ve molotof kokteyli nedeniyle alevler arasında kaldı. Larnaka'da da diriliş saatinde Faneromeni Kilisesi yanında yakılan büyük ateş tarlalara yayıldı. Halk arasında korku ve panik yarattı.
Kolombiya'ya uzanalım. Kolombiya'da 4 gündür vergi reformu karşıtı gösteriler yapılıyor. Gösterilerde ölenlerin sayısı 5'e çıktı. 300'den fazla kişi de yaralandı.
Kolombiya'da 4 günden bu yana devam eden vergi reformu karşıtı gösterilerde ölenlerin sayısı 5'e yükseldi. Yaralı sayısı ise 300'ü geçti. Başkent Bogota başta olmak üzere Medellin, Cali, Barranquilla, Cartagena ve Valle de Cauca dahil 50'den fazla kentte sokağa çıkan binlerce kişi bir kez daha hükümetin yeni reform tasarısını protesto etti. Protestoların merkezi başkentin tarihi Bolivar Meydanı'na yürüyen göstericiler, hükümetin yeni vergi reformu projesine sloganlar ve şarkılar eşliğinde tepki gösterdi. Protestoculardan bazılarının polise taş ve havai fişek fırlatması üzerine Kolombiya Toplumsal Olaylara Müdahale Birimi ESMAD mensubu polisler göstericilere göz yaşartıcı gazla müdahalede bulundu. Gösterilerde şimdiye kadar biri polis, en az 5 kişi hayatını kaybederken 209'u polis, 105'i sivil, 314 kişi yaralandı. Güvenlik güçleri 300 kişiyi de gözaltına aldı.
Filistin seçimlerin Kudüs'te de yapılması için İsrail'e baskının sürdürülmesini istedi.
Filistin uluslararası toplumdan Doğu Kudüs'te seçimlerin yapılabilmesi için İsrail'e baskının sürdürülmesi talebinde bulundu. Filistin Devlet Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada seçimlerin yapılması hedefinin gerçekleştirilmesi için uluslararası toplumdaki tüm taraflarla çalışmanın sürdürüleceği belirtildi. Açıklamada Kudüs'te seçimlerin yapılması konusunda onay alınır alınmaz derhal seçimlere gidilmesi yönünde kararname çıkarılacağı kaydedildi. Filistin Dışişleri Bakanı Riyad El Maliki de ülkesinin dünyadaki büyükelçilerinden Doğu Kudüs'te dahil olmak üzere tüm Filistin topraklarında seçimlerin yapılması hedefiyle İsrail'e baskı yapmaları için uluslararası toplumu ivedilikle harekete geçirmelerini istedi. Maliki ülkesinin büyükelçilerine seçimlere engel çıkaran ve Kudüs'te yapılmasını engelleyen İsrail'dir. Dolayısıyla bu engelden dolayı tüm sorumluluğu aracısız olarak üstlenmektedir şeklindeki ifadelerle durumun uluslararası topluma açıklanmasının zorunlu olduğunu aktardı.
Gelişmeler böyleydi. Yeniden içe dönelim ve meclis çalışmalarına bakalım. Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'nun yarınki gündeminde Türk Ajansı Kıbrıs 2021 Mali Yılı Bütçe Yasa Tasarısı ele alınacak. Meclis Genel Kurulu yarın toplanacak sayın seyirciler. Genel Kurul'un saat 10'da başlayacak toplantısının gündeminde Türk Ajansı Kıbrıs 2021 Mali Yılı Bütçe Yasa Tasarısı bulunuyor. Üyelere desteğin sürdürülmesini ve gelirin artırılmasını amaçlayan Kanser Hastalarına Yardım Derneği, Bayram ve Anneler Günü vesilesiyle yarın kermes gerçekleştiriyor.
Kanser Hastalarına Yardım Derneği Bayram ve Anneler Günü kermesi düzenliyor. Kanser Hastalarına Yardım Derneği'nin üyelerine desteğin sürdürülebilmesi ve gelirlerin artırılması amacıyla gerçekleştirilecek kermes 9-14.30 saatler arasında Kanser Hastalarına Yardım Derneği Lefkoşa Merkez Ofisi'nde yer alacak. Kermeste gıda, giyecek, çay, kahve setleri, hediyelik eşyalar satışa sunulacak.
Bu haberle bültenimizi noktalıyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Esen kalın, hoşça kalın.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Yüksek basınç sistemiyle sıcak, nemli ve tozlu hava kütlesinin etkisi altında kalacak olan yurdumuzda bugün ve yarın hava çok bulutlu geçecek. Rüzgar güney ve batı yönlerden orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıklarının mevsim normalleri üzerinde seyretmesi bekleniyor. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 36, Girne'de 29, Alevkayası'nda 22, Güzelyurt'ta 35, Gazimağusa'da 29 ve Yenierenköy'de 31, İskele'de 30, Lefke'de ise 25 derece dolaylarında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da 18, Girne'de 21, Alevkayası'nda 17, Güzelyurt'ta 14, Gazimağusa'da 19, Yenierenköy'de 18, İskele'de 18, Lefke'de 21 derece dolaylarında olacak. Yarın gündüz ise en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 36, Girne'de 28, Alevkayası'nda 31, Güzelyurt'ta 34, Gazimağusa'da 30, Yenierenköy'de 27, İskele'de 32, Lefke'de 25 derece dolaylarında olacak.
Bölgemiz denizlerinde de hava çok bulutlu geçecek. Rüzgar güney ve batıdan 3 ila 4 kuvvetinde esecek. Deniz bugün hafif, bir ara orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliği 1 ila 1,5 metre olacak. Orman yangın olasılığı ve ultraviyole radyasyonu çok yüksek olması beklenmektedir. Güneyli hava akımları neticesinde Büyük Sahra üzerinden gelen toz zerreciklerinin etkisi altında kalması beklenmektedir.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.